Arkadaşlar ettiği hangisi ne ettiği olduğunu bilmiyorum.
Sen çok iyi biliyorsun etçilleri, otçulları.
Hayır, dinozor trafiği var ya. Arkadaşlar bana gösterir misiniz hangi dinozorlar ettiği olduğunu?
Bir tane gösterebilir miyim? Tam arkanda. Şurada.
Hayır, o odaya, o yok ki odaya.
O da mı yok? Şu da mı yok? Şu küçük T-Rex de yok mu oyunda?
Bu yanımda durdu akşam.
He, şu trafiktekilerden seçeceğiz, öyle mi?
Arkadaşlar onun hangisi ettiği olduğunu gösterebilir misiniz bana?
Ben bir tane de gösterebilir miyim? Şu olabilir mi? En öndeki şu, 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 şu. Şu, şu, şu.
Buldunuz arkadaşlar.
Oley!
Hadi T-Rex'in arkadaşını oraya koyayım.
Olur.
Başka nerede var?
Şu olabilir mi? Şu, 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 şu. Evet o.
Buldunuz. Yine buldunuz. Onu da oraya koyayım.
Peki Carnotaurus mu şu?
Evet.
Şu.
O da gene bu.
Bulduk mu?
Evet.
Biz çok başarılıyız. Peki şu olabilir mi? Şu, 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 şu. Kafası havada olan. Evet.
Evet.
Yes. Onu da bildik. Peki orada bir dinozor var ama o bir timsah mı?
Evet. Timsah dinozor. Bu hep suyun altında yazar. Denizin altında yazar.
Öyle mi?
Evet.
Peki orada iki tane var ama sanıyorum ki şu ikisi otçul dinozor. Doğru mu bildim acaba? Onlar otçula benzettim. Peki şu arka tarafta kırmızılı olan var. Şurada, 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 şu, şu, şu.
Evet, buldunuz.
Doğru mu? Bir de bize yaklaştır görelim. Dişlerine bakmak istiyoruz biz ona. Nasıl? Etçiyse dişleri biraz sivri. Vay, sivriymiş gerçekten.
Hayır, daha göremediniz.
Wow, kendi açıyormuş arkadaşlar. Bir de çok tehlikeli bir şekilde bağırıyor. Peki başka etçil kaldı mı diye bakalım. Şu arkada bir yeşil görüyoruz.
Evet, o da etti. Bionic.
Baryonyx.
Evet.
Ya onu da bildik arkadaşlar. Başka etçil kaldı mı diye bakıyoruz. Aa, 3 tane otçulumuz var galiba. Doğru mu?
Bizde de hep o etçil varmış.
Bakayım başka ot eti var mı?
Aa, orada küçük bir etçil miydi bu? Aa, en hızlı koşan dinozor mu o?
Bir daha göremediniz. Ayak yerini bir düzelteyim.
Evet, galiba bu da etçil. Doğru mu?
Evet.
O zaman bütün etçileri bitirdik arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.